Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Atatürk'ün savaş gemisine gezeceğiz. Gördüğünüz gibi Atatürk'ün savaş gemisi. Hadi gidelim.
Aras koş, Atatürk var.
Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, çıkalım hemen arkadaşlar. Gelin, gemimize hoş geldiniz. Gemimize hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk. Bak gel az. Atatürk var.
Arkadaşlar gelin. İçini gösterin.
Atatürk var.
İçini göster baba.
Evet, Mustafa Kemal Atatürk ve
Gördüğünüz gibi hadi gelin abi.
Silah arkadaşlar.
silah arkadaşlar efendim.
Öbür yerlere gidelim.
Emine Kaptan var burada.
Şu anda ailece Bandırma gezisi üzerindeyiz.
Arkadaşlar bakın, bu da gemimiz.
Aras çevirme Aras.
Niye?
Dokunma.
Arkadaşlar gördünüz. Emir.
Evet, gördüğünüz gibi
Böyle. Gel gel Aras yukarı çekin.
şu manzaranın güzelliğine, şöyle muhteşem bir manzara eşliğinde Bandırma vapur gezisi üzerindeyiz.
Baba şurayı göster. Baba şurayı göster. Buraya silah Buraya silahlarını koyuyorlar. Özel silahlarını. Gelin arkadaşlar. Aşağısı da böyle. Buraya da bakabilirsiniz. Burası da aynı arkadaşlar. Gelin biz gidelim.
Bunlar da e, turist turistler de var arkadaşlar.
Arkadaşlar gelin.
İki tane.
Kız ne gördün yine? Rüzgardandır kızım beni korkutma.
Gelin arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar gerçekçi yapmışlar. Şu an birebir aynısı yani. Şu an Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları Bandırma vapurunda bir toplantıdalar şu anda.
Gelin arkadaşlar benimle. Gelin gelin. Arkadaşlar burası duman yapıyor. Buradan gemi çalıştı mı dumanlar çıkıyor siyah siyah.
Aras. Aras. Şurada da arkadaşlar var arkadaşlar.
Şu an muhteşem bir soğuk hava var. İnanın dondurucu bir soğuk.
Arkadaşlar gelin. Şuraya bakacağız arkadaşlar.
Burada yukarı var. Aras gel.
Arkadaşlar beni takip edin.
Şu an inanın donmuş bir durumdayız.
Arkadaşlar gelin, bir şeyler olması lazım.
Arkadaşlar gelin yukarı çıkıyoruz.
Şu an yukarı doğru tırmanmaya başladık.
Burası üçüncü kat arkadaşlar gemimizin.
Yani şu an resmen Bandırma vapurunda tırmanıyoruz.
Burası daha çok esiyor.
Arkadaşlar. YouTube kanalımı açacağım arkadaşlar.
Ne kadar donsa.
Baba ver bana.
Şu an bizim hatun donmuş durumda. Gördüğünüz üzere.
Baba şuraya göster. Arkadaşlar bakın burada da gemimizin kaptanı.
Şu an titreye titreye <laughs> dondu.
Arkadaşlar bakın burada gemimizin kaptanı.
Evet.
Arkadaşlar bakın gemimizin kaptanıyla arkadaşları var. Gördüğünüz gibi.
Evet, burada da görmüş olduğunuz üzere burası Kaptan Köşkü arkadaşlar.
Evet.
Aşağı mı ineceğiz buradan gibi?
Şu anda görüyorsunuz.
Şurada haritayı gö- gösteriyorlar.
Kamera ötüyor sonra gelin.
Bu da haritadan yön bulmasını sağlıyor herhalde bildiğim
Üçe geçelim Emine.
Evet.
kadarıyla. Ama gerçekten muhteşem bir şey yani, inanın.
Evet. Baba gel aşağı gel.
O tarihi o şeyi hissediyorsunuz.
Gel baba.
Ve şu manzaranın güzelliğine bir bakar mısınız? Ama şu anda bilmiyorum rüzgarın sesi size geliyor mu? Yansıyor mu bilmiyorum ama şu an inanın titreye titreye çekiyoruz şu videoyu.
Şurası da gemilerimizin kornası. Arkadaşlar gelin inelim. Bekle baba. Arkadaşlar bu iki tane olan gemimizin kornaları. Gel baba.
Dikkatli in. Düşme oğlum aşağıya. Merdiveni de bir hayli dik yapmışlar. İnmesi güç. Evet.
Gelin arkadaşlar.
Şu anda indik ve şu anda
Baba şu alta bakalım ilk önce gel. Ha, annem de burada arkadaş.
vapurun başka bir bölümüne geçiyoruz.
Baba ilk önce bir arkadaşlarımıza şurayı gösterelim. Gel. Gelin arkadaşlar. Bu böyle.
Evet, bakalım burası neresiymiş?
Arkadaşlar bakın burası.
İniliyor. Dikkatli inin sakın Emine.
Oo, evet. Şu anda
Arkadaşlar silahlara bakın.
görüyorsunuz.
Anne!
Resmen buram buram tarih kokuyor.
Anne gel aşağı iniliyor.
Aşağı iniliyor, gel teyze.
Anne aşağı
Aşağı gel teyze.
iniliyor.
Şu anda muhteşem.
Arkadaşlar gelin aşağı.
Önden ben geçeceğim.
Baba gel gel arkadaşlar. Baba gel.
Evet.
Arkadaşlar gelin. Burası şimdi bodrum, bodrum katı.
Şu anda aşağıya doğru ilerleyeceğiz.
Dikkat edin bak şuralara bak.
İnebiliyor muyuz aşağıya?
Evet.
Bodrum katına iniyoruz arkadaşlar.
Şu an dikkatli izliyor.
Ben içine hiç girmemiştim ama.
Burası bodrum katı arkadaşlar gemimizin.
Atatürk'ün darbe
Şu anda hatunla beraber <laughs> iniyoruz aşağıya.
Arkadaşlar bakın Atatürk'ün
Evet.
Çok güzel.
fotoğrafı var.
Resmen buram buram tarih kokuyor.
Baba şunları getir.
Arkadaşlar silahlara bak.
Şu anda göstereyim size.
Şey.
Baba getir şunları göster baba.
Ulu Önder Atatürk'ümüzün bir fotoğrafı. Burada mecliste, bir saniye geliyorum.
Baba gel baba. Şuraya göster arkadaşlarımıza silahlarını.
Aras sen şunu tut. Ben yukarı çıkayım, sen beni yukarıdan çek.
Arkadaşlar bakın burada da bütün geminin kaptanlarının
Şu anda da
Şey diyeceğim, şey diyeceğim.
silahları var. Şurayı da göster baba.
E, bura daha demin inilmez yere çıkıyor.
Atatürk'ün şeyleri.
Buradan inip uca bakalım.
Gördüğünüz gibi burada Atatürk tüfek kullanıyor.
Buradan oraya, orada inilmez yer vardı ya.
Gel baba.
Oraya çıkıyor. Buradan bir daha çıkalım. Sonra uca çıkalım. Öbür maketeye bakıp gideriz.
Evet, evet.
Daha mantıklı olur. Gel.
Şu merdivenden de ben şey yapayım. Çok güzel.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar gelin.
Burada bir e, Bandırma vapuru
Baba bak. Arkadaşlar bakın gemimizin şu an bu geminin içindeyiz arkadaşlar.
Aras bir çekilir misin anneciğim?
Bodrum katında.
şeyi bu.
Siyah katındayız arkadaşlar. Bu geminin dışı böyle maketi.
Çok güzel.
şu anda Bandırma Vapuru'nun maketini görüyorsunuz arkadaşlar. Muhteşem bir şey yani gerçekten. Maket olarak minyatürünü yapmışlar ama gerçekten şu anda şu tarihi yaşamak inanın muhteşem bir şey.
Evet arkadaşlar bakın şurada da şey yazıyor. Arkadaşlar gelin.
Yani buram buram
Çabuk ama çabuk.
Baba şurayı göster baba gel.
geliyorum bir saniye. Şu anda bizim hatun fotoğraf peşinde olduğu için poz veriyor şu anda kameralara.
Şurayı göster baba. Baba arkadaşlar şurayı göster. Arkadaşlar bakın burada da gene tablolar var. Sam Samsun halkı hep birlikte yaslarını paylaşırken fotoğraf çekilmişler.
Var aşkım.
Burada da gördüğünüz gibi Devlet Erkan Halk ve Öğrenciler Yasta Samsun bin dokuz yüz otuz sekizde fotoğraf çekilmişler.
Şu anda görüyorsunuz.
Oğlum çekmiş.
Baba gel Atatürk'ün ceketini göster giydiğini.
Bir saniye geliyorum oğlum.
Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar burada da Devlet Erkan'ı Halk ve Öğrenciler Yasta Samsun bin dokuz yüz otuz sekizde fotoğraf çekilmişler gördüğünüz gibi. Samsun'da Milli Matem Samsunlulara Yasta Kasım bin dokuz yüz otuz.
Evet, Atatürk'ümüzün vefat ettiği bir e, yıldan fotoğraf kareleri bunlar da. Görmüş olduğunuz üzere. Devlet Erkanı Halk ve Öğrenciler Yas tabii burada. Görmüş olduğunuz üzere.
Arkadaşlar Samsun'da Milli Matem Samsunlular Yasta Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz gördüğünüz gibi.
Evet, Atatürk'ümüzün vefat etmiş olduğu bir yıldan fotoğraf kareleri yine Bandırma Vapuru'nun içinde sergiye açılmış.
Samsun'da Gazi Kemal Atatürk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Atatürk'ün silahı bu da. Atatürk'ün silahı arkadaşlar bu da. Atatürk bunu kullanmış savaşta. Baba şunu göster baba. Atatürk'ün verdiği takım elbiseler arkadaşlar bunlarda. Siyah var arkadaşlar.
Bir.
Atatürk giymiş bunu. Bir de mavisi var.
Evet, bu da Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün giymiş olduğu Dolmabahçe Sarayı'ndaki smokin arkadaşlar. Sizlere göstermek istiyorum burayı. Yani gelip görmenizi tavsiye ederim. İnanın şu anda yani tüylerim diken diken oldu.
Benim de.
Bu Bandırma vapurun içinde.
Arkadaşlar Samsun'da burası.
Şu da başka bir Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün Savarona yatı için özel olarak yaptırılmış kıyafeti diyor arkadaşlar.
Samsun gemi maketi yazın çıkar arkadaşlar YouTube'a.
Şu anda yani inanın buraya girip görmenizi isterim.
Arkadaşlar şuna bakın.
Ben size şöyle yine kameralara yansıtıyorum ama
Baba şurayı göster. Baba. Baba bu da Atatürk arkadaşlarıyla kullandığı silah. Bu da kuzenim Emir.
bu da gördüğünüz üzere Taarruz marka
Şimdi geminin içindeyiz aşkım, çıkıyoruz geliyoruz, tamam
Arkadaşlar bakın.
savaşta kullanılan
mı?
Üçüncü Kolordu Komutanlığı.
silahlar.
Atatürk'ün Bandırma gemisi var ya, onun içindeyiz, çıkıp geliyoruz.
Baba bir gel. Atatürk Kolordu Komutanlığı'na.
Tamam aşkım, hadi.
Bu. Gel şunu göster baba.
Yani şu anda inanın
Bu neymiş? Arkadaşlar bakın bu geminin eski hali.
muhteşem bir şey ya. Gerçekten
Baba getir. Baba şunu göster arkadaşlar baba.
şöyle gö.
Geminin eski hali arkadaşlar şu.
Aras.
Geminin eski hali.
Aras.
Gördüğünüz gibi şurada da var. Şurada da var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın buraya.
Şey, e, postalarda kullanılan.
Atatürk'ün fotoğrafı var. Baba getir.
Yok şey bunlar. Postalarda kullanılan var ya.
Atatürk'ün fotoğrafı var.
Bu da Mustafa Kemal Atatürk'e resimlerine şey Mustafa Kemal Atatürk'ün kullanmış olduğu pullar arkadaşlar.
Baba burada da Atatürk'ün kitapları var arkadaşlar.
Evet, evet.
Arkadaşlar burada da Atatürk'ün kitapları var.
Türkiye'de basılan pullar bunlar. Mustafa Kemal Atatürk adına basılan pullar.
Arkadaşlar gelin.
Sizlere şöyle kameralara yansıtmak istiyorum. Belki gelip göremeyen arkadaşlar olacak ama en azından videomuz aracılığıyla görmüş oluyorlar.
Getir baba. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu da Atatürk'ün okuduğu ve kullandığı kitaplar gördüğünüz gibi.
Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün tuttuğu notlar, hazırladığı raporlar ve yazdığı kitaplardan örnekler bunlar da arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın bunların hepsini Atatürk yazmış.
Şu anda tekrar
Bekleyin, ucuya çıktı sizi bekliyorum.
Hepsi Atatürk'e ait arkadaşlar.
şu anda görmüş olduğunuz üzere
Osmanlı tarihinde bilgisi bile var.
görüyorsunuz. Mustafa Kemal Atatürk'ün tutmuş olduğu notlar ve yazmış olduğu kitaplar arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi geminin ucuna çıkmaya gidiyoruz. Hadi gelin.
Hadi bakalım.
Şimdi geminin en ucuna çıkacağız arkadaşlar.
Tekrar tekrar söylüyorum. Gerçekten insanın tüyleri diken diken oluyor.
Geminin ucuna çıkacağız arkadaşlar. Gelin. Burası çok sıcak. Ve çıkıyoruz.
Şu anda tekrar
Geminin en ucuna çıkacağız.
üst tarafa çıkıyoruz.
En ucuna. Evet arkadaşlar geminin ucuna Çıkıyoruz. Arkadaşlar bu da Atatürk'ün kullandığı şeyler. Şimdi en yükseğe çıkıyoruz arkadaşlar.
Şu anda tekrar
Ve burası bayağı bir esiyor. Arkadaşlar bana manzarayı göster. Manzarayı göster. Baba getir.
şu anda görüyorsunuz.
Arkadaşlar bu da Atatürk'ün özel kancaları değil mi bu baba?
Demir atıyorlar onlar.
Demir abi.
Limana yanaştıkları zaman demir atıyorlar.
Anne beni getir.
Şu anda yani rüzgarın şiddetini Türk bayrağımızın dalgalanmasından da görebiliyorsunuz. Ama gerçekten muhteşemmiş.
Baba göster baba. Arkadaşlar bu da zincirleri. Bu da zincirleri arkadaşlar. Bunu böyle çektiğiniz zaman zincirler size doğru geliyor.
Ee, ee. Ara şuraya bağırsana be.
Değil. Bitir. Evet arkadaşlar, şu anda videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Tekrar
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.